İlk oturum tamamlandı. Öğrenciler için tabii ki yarının heyecanı var ama bir yandan da kafalarda puanlama nasıl olacak? Tabii ki tercihler gibi pek çok da soru var. Öncelikli olarak puanlama burada nasıl olacak, hesaplama?
Evet, bugün öğrencilerimizin girdikleri sınav TYT yani Temel Yeterlik Testi'ydi. İnşallah yarın girecekleri sınav da AYT, Alan Yeterlik Testi. Aynı zamanda isteyen öğrenciler yaklaşık 100-150 bin arası oluyor yıllara göre. Yabancı dil sınavına da öğleden sonra girebilecekler. TYT'de bildiğiniz gibi 4 bölüm var. Bunlar Türkçe, sosyal bilimler, temel matematik ve fen bilimleri. Bunlardan toplam 120 soru soruluyor. Ve bu yıla mahsus olmak üzere TYT'de barajı aşma puanı 180'den 170'e indirildi. Hem pandemi süreci göz önünde tutularak hem de öğrencilere bu anlamda bir moral avantaj sağlamak amacıyla ÖSYM, YÖK böyle bir karar aldı. Bu anlamda öğrenciler bu açıdan biraz daha şanslı. Şöyle diyeyim ben size, benim yaptığım belirlemelere göre henüz öğrencilerden soruların zorluğu kolaylığıyla ilgili bütün bilgiler ulaşmış değil. Birkaç kişiyle görüşebildim yayından önce.
Evet.
Ancak geçen yıldan çok farklı olduğunu düşünmüyorum soru ayarlarının. Onların da verdiği bilgiler bu merkezde. Zorlandıkları birkaç soru olmuş ama çoğunlukla kolay gelmiş öğrencilere sınav.
Sayın Taşel, en fazla zorlanılan konu hangisi olmuş?
Şimdi
İlk bilgiler neyi gösteriyor?
yani bana ilk söylediklerinde Türkçe ve matematikte biraz zorlananlar olmuş. Ama genel anlamda sınavın geçen yıllardan çok da farklı olmadığı tarzında bilgiler ulaştı bize. Şimdi geçen yıllarda 180 puan barajını aşabilmek için yaklaşık 25-26 soru yeterli oluyordu. Bu sene zannediyorum 22-23 tane net bırakan öğrenciler 170 puan alabilecekler diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben bu sene barajı geçme oranının geçen yıla göre tabii çok daha yüksek olacağını düşünüyorum. Yapılan simülasyonlara göre 10 puan aşağıya indirmekle yaklaşık 112 bin ile 190 bin arasında aday daha 4 yıllık üniversite yani lisans bölümü tercih edebilecekler. Bu anlamda 10 puan önemli bir avantaj sağlamış olacak.
Evet.
Özellikle lisans bölümlerine girmek isteyen öğrenciler için. Zaten ön lisans bölümleri için 150 puan yeterliydi.
Evet.
Yani mesela daha net anlaşılsın diye söylüyorum. Bana göre bir öğrenci 15 tane Türkçe, 5 tane sosyal, 3 tane matematik yapsa, yani toplam 23 soruyla çok rahat 170 puanı alıyor yaptığımız hesaplamalara göre.